Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir günlerden pazar, saatlerimiz on yedi sıfır altıyı gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, gündüz programı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla start almıştı. Burada İzmir at yarışları analizimizi verdik. Yine akşam yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla kapanacak. Ben Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım sevgili yarışseverler. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Bu gece saat sıfır sıfıra kadar grubumuza katılım ücreti aylık seksen lira olacaktır. iki aylık katılım yüz elli lira, üç aylık katılım da iki yüz lira şeklinde olacaktır. Yine grubumuza deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız olacaktır. on beş günlük deneme katılımımızda elli liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak bırakalım. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve <clears throat> otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla bana da ulaşmıyor sevgili yarışseverler. Telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak iletmek isteyen arkadaşlarımız Gmail adresimizden telefon numarası bilgilerini atabilirler. Gmail adresimiz küçük harflerle okan güner T V et gmail nokta com diyerek ben Adana at yarışları analizime geçiyorum. Bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum. Bunu emeklerimin karşılığında siz yarışsever dostlarımdan rica ediyorum. Arkadaşlar, Adana'da yedi koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak. Dişlere mahsus maiden yarışıyla start alacak. Bana göre bu rakiplerinden çok çok üstün bir rakip var. Sayın İbrahim Aracı'ya ait Toruk Makto temsilcisi sekiz numaralı Linus. Arkadaşlar sekiz numaralı Linus'ın son yarışına şöyle bir göz attığımızda üçüncü geldi. Evet, rakipleri önde birincilik, ikincilik mücadelesi veriyordu ve Linus'ın dışından Katrecik öyle bir eşkalli geldi, öyle bir yapılı geldi ki Katrecik'te biliyorsunuz anne tarafından Velociraptor'un torunu, gerçekten güzel bir eşkale sahipti. Rahat geçeceğini düşündüm ama Linus gerçekten çok kaliteli bir safkanmış. Yine e, Katrecik'e nazaran ufak tefek yapısına rağmen rakibine e, üçüncülüğü vermedi. Ben bugün bu safkanı galoplarında da diri görüyorum ve bu grubu rahat geçebilecek nitelikte bir safkan olarak değerlendiriyorum. Yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın ilk ayağında, evet arkadaşlar altı numaralı Linus, pardon arkadaşlar özür dilerim, altı numara nereden çıktı? Altılı ganyanın ilk ayağında sekiz numaralı Linus isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışına geçiyorum. Burada gerçekten birbirine eşit safkanların birincilik mücadelesi olduğunu görüyorum. Esasında bu yarışın hakkı hepsi arkadaşlar, bana göre hepsi. Ama burada sırasıyla sizlere dört numaralı Gündüz Baba'yı ilk şanslı isim olarak vereceğim. Yine altı numaralı Uçan S S takibimdeki bir isim, bir Haber Batur torunu, bir Uçanoğlu temsilcisi. Bugün Mert Gökalp Arslan idaresinde ikinci şansı vereceğim. Yine beş numaralı Lider Kartal, uzun zamandır takip ettiğim bir safkan, bir atom karınca temsilcisi bugün. Bu safkan da ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine yedi numaralı Baba Ramazan, iki numaralı Şef Nuri ve sekiz numaralı Hattat isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Dediğim gibi bütçesi olan arkadaşlarım bu koşuyu hepsi deyip rahatça çayını kahvesini içebilirler. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışında öncelikli ismim altı numaralı Özdemir Gülü. Gerçekten yapı olarak bana göre bu gruptan daha nitelikli, daha kaliteli safkan izlenimi veriyor. Bugün Mehmet Salih Çelik arkadaşımızı üzerinde gördüm. Ben e, son yarışında olduğu gibi bugün Mehmet Salih Çelik arkadaşımız üzerinde ben kantarmasını çözmüş olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok tecrübeli bir jokey Mehmet Salih Çelik arkadaşımız. Bugün ilk şansı altı numaralı Özdemir Gül'üne veriyorum. Yine beş numaralı Melike Nur, Evet arkadaşlar ve son isim olarak da sekiz numaralı Gökçe Kız isimli safkanların dışına çıkması zor bir yarış olarak görüyorum. üç safkan çok ön planda duruyor bugün. Bana göre altı beş sekiz şeklinde bu koşu yeterli olacaktır. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı beş yarışı. Burada esasında bir banko daha var arkadaşlar. Ufak oynayan arkadaşlarıma da bu safkanı banko olarak öneriyorum. Evet, ufak oynayan arkadaşlarımız söyleyeceğim safkanı banko olarak yazabilirler. Ancak ilk ayakta banko safkanımız olduğu için bu safkana rakip de vereceğim. Çünkü zaman zaman yarış içerisinde biliyorsunuz hatalar olabiliyor. Yol bulamama, sprinte geç kalkma durumları veya taktik hataları yaşanabiliyor. Ama ben son yarışında özellikle önlerde kurduğu tempoyla son ana kadar rakiplerine direnen ve bir o kadar daha safkanda olduğunu gördüğüm Mendip temsilcisi Bosporus torunu beş numaralı Blackbeard. Evet arkadaşlar, beş numaralı Blackbeard isimli safkanı bugün yine Mehmet Akyavuz idaresinde bu rakiplerinin geçmesini bekliyorum. Çok kaliteli bir e, kumaşı var. Çok kaliteli bir izlenim verdi bana. Bugün beş numaralı Blackbeard yine alternatif banko ve ufak oynayan arkadaşlarıma banko olarak önereceğim isimdir. Bu safkanın gelmemesi durumunda yine karışacak bir yarış olarak görüyorum. İkinci şansı da dört numaralı Anzer Balı'na veriyorum. Sayın Sahtun Kaya'ya ait bu safkan son koştuğu kısa vade dokuz yarışta. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz lira ganyanla beşinci geldi ama gerilerden geldi ve yakın ara bitirdi. Bu safkanda bugün dikkat gerek e, ikinci şansı vereceğim. Yine altı numaralı Belle France ve iki numaralı Cream Machine isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilebilecek isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Arkadaşlar burada da dokuz numaralı Trip Queen. Evet, çim yarış koştu, üç yarış koştu ardı ardına ama gerçekten e, o aksiyonları ben kumcuyum, beni kumda koşun dermişçesineydi. Bugün Agresivo'nun tayı dokuz numaralı Trip Queen isimli safkanı bu rakiplerinin yanında öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda yine formda safkan, özellikle son yarışında sonlarda çok güzel bir beden dili sergileyen bir numaralı Catch Can İkinci şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Dans Dans bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen benim üçüncü şans vereceğim isim olacak. Ve üç numaralı Kayti Hanım da yine bütçe durumunuza göre değerlendirilmesi gereken safkanlar arasında yer almalı. Ve altılı ganyanın son ayağı kapanış koşusu dört kare yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap yirmi iki yarışı. Arkadaşlar, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Grubumuz bu gece saat sıfır sıfıra kadar aylık katılım seksen lira olacaktır. Bu gece saat sıfır sıfıra kadar geçerli olacaktır. iki aylık katılım yüz elli lira, üç aylık katılım da iki yüz lira şeklinde olacaktır. Yine deneme amaçlı grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız on beş günlük deneme katılımından faydalanabilirler. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak bırakabilirsiniz. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor sevgili yarışseverler. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. Ancak rakamsal olarak telefon numarası bilgilerini bırakmak istiyorsanız Gmail adresimize küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini de bırakabilirsiniz diyerek ben Altılı Ganyan'ın son ayak analizine geçiyorum. Bütün arkadaşlarımızdan da izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. Bu kanal hepimizin kanalı sevgili yarışseverler. Bu kanal at yarışı camiasının kanalı. Gelin hep birlikte bu kanalı yukarılara taşıyalım. Kanalımıza abone olmak isteyen arkadaşlarımız videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir, kanalımıza destek verebilirler. Altılı Ganyan'ın son ayağında yine bu gruptan kaliteli bir safkan, göze çarpan bir safkan. Bugün özellikle Şişman Çizik arkadaşımızın bilmesiyle bugün ön planda gördüğüm üç numaralı Öz Galibi ben birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine on bir numaralı Civan Pehlivanı, bir demir kır torunu, bir Tamerinoğlu temsilcisi bugün Ali Kaçmaz idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine form tutma yolunda gördüğüm on dört numaralı Özgen Ağa'da bugün elli kilo sikletini avantaja çevirebilir. Mert Ali Solmaz arkadaşımız idaresinde dikkat diyerek üçüncü şansı da bu safkana vereceğim. Yine on numaralı Albunea dört numaralı, özür dilerim arkadaşlar, on numaralı Albunea, altı numaralı Hüma Sultan ve on iki numaralı Selda Hanım isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Dediğim gibi bu altılıyı ufak oynayacak arkadaşlarıma program başına söyledim. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında altı numaralı, özür dilerim arkadaşlar, Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dedim. Onun için özür diliyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. <clears throat> Arkadaşlar bir saniye. Bir an için internetim gitti. Evet, Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında beş numaralı Blackbeard isimli safkanda banko olarak tercihleyebilirsiniz. Yani ilk ayak <clears throat> altı, üçüncü ayak altı şeklinde yazabilirsiniz diyerek ben programı kapatıyorum. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.